Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KUROMİ'nin setini aldık. Ha, ev turu çekeceğiz KUROMİ'nin setinin ev turu. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle evin dışını göstereyim. Ve arkadaşlar böyle motor aldım. Bakın çok güzel. Ve arkadaşlar uçabilen Hello Kitty'nin arabasını aldım. Baksanıza böyle çok iyi değil mi? Ve şimdi uçuyoruz. Şu an böyle karşılıktan böyle çukur yerlerinden geçebiliriz. Şimdi eve gidelim o zaman hemen. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi evin şöyle arka kısmını da göstereyim. Şöyle. Çok güzel bir ev. Üst kısmını da göstereyim size hemen. Orada böyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Böyle yerler var. Tamam. Şimdi indik. Şimdi arkadaşlar evin içini göstereceğiz. Tamam arkadaşlar, burası küçük bir oda. Ve burada şeyler var işte. Burada oturma alanı var ve çay var. Burada ikisi yapma yeri var. Burada oturma yeri var. Yine aynı şekilde yaptım. Burada yemek yeme işte ne var. Burası ne ben pek bilmiyorum. Ay, üst kata çıkalım o zaman arkadaşlar. Ve burada küçük Hello Kitty'nin oyuncağı var. Böyle bir de ve yatağı. Burada banyosu. Evet arkadaşlar, böyle Hello Kitty'nin. Ve arkadaşlar Şarap'ın tek boynuzu aldı. Baksanıza. Çok güzel bence. Evet arkadaşlar. Ve elmas ve para geldi. Evet arkadaşlar, size petlerimi de göstereyim. Burada var petlerim. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle buraya gidelim. Evet arkadaşlar, bunlar var. Burada da bunlar. Ben bunları almıştım. Buradan hiçbir şey almadım. Buradan da. Buradan aldım ama öbür fikirleri. Ve burada saç var. Bu saç bu ara yeni güncellemenin saçı ya. Sallanan saç. Bu da var bende. Evet, burada çok güzel giysiler var. Evet, biz bunu giyiyoruz. Burada pantolonlar var arkadaşlar. Şunu da giyelim ha.
Burada bu geldi arkadaşlar. Burada hiçbir şey gelmedi. Burada da hiçbir şey. Burada geldi. Ve bu var. Evet arkadaşlar, bu ayakkabının altından yıldızlar çıkıyor. Çünkü ben kullanmıştım. Ve bunlar. Bunlardan hiçbir şey gelmiyor. Ve buradan ve buradan da. Ha, buradan geliyor ve bu çanta var arkadaşlar. Ve bu hello diyordum. Kuromi'nin çantası var. Evet arkadaşlar, onlar da öyleydi. Şimdi size yeni güncellemenin karakterini göstereyim. Belki biliyorsunuzdur. Ama o da böyle. Bakın dediğim gibi ayakkabının altından yıldızlar çıkıyor. Ve saçı da sallanabiliyor. Çok güzel. Eski halimize geri dönelim. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Evet, başka ne vardı? Ne vardı? Ne vardı? Ne vardı? Başka bir şey yok galiba arkadaşlar. Evet, üst kata yine çıkalım böyle. Ay ay ay, buraya gittik ha. Hemen çıkalım şöyle. Burası da evimin bahçesi arkadaşlar. Böyle süs var. Burada posta kutusu ve ağacımız var. Evet arkadaşlar, bugün KUROMİ'nin setini aldık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.